Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz toplarımızı bardakların içine sokmaya çalışacağız. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hadi annem başlayalım.
Önce yeşil top.
Tamam.
Bakayım sersime çıkacak mı?
Hop, aferin sana.
Yuppi!
Harika, bir tanesi girdi.
Şimdi mavi.
Tamam, mavi topumuz geliyor. Hop, olmadı.
Ama yeşil top.
Şimdi hangi renk?
Sarı.
Sarı top geliyor, geliyor. Oley!
Oley! Şimdi mavi top.
Mavi top geliyor arkadaşlar.
Ha, kırmızı top peki.
Tamam, kırmızı olsun. Hop, bakalım. Oley! <laughs> Hadi devam ediyoruz.
Oley! Kırmızı giydi, yeşil giydi, sarı giydi.
Evet.
İkisi de giydi.
Üç tane girdi değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi hangi renk geliyor?
Mavi.
Mavi top geliyor arkadaşlar. Ah, girmedi.
İkisi de giydi ama. Onlar giyemedi.
Hop, o da girmedi. Yavaş annem, düşersin. Geliyor. Oley!
Oley! İki, iki tane kırmızı giydi.
Girdi. Evet, iki tane kırmızı girdi.
Bir tane daha mavi giyiyor.
Mavi geliyor arkadaşlar. Ah, o da girmedi.
Ah, o da giymedi. Hadi bu da, bu da, bu da, bu da.
Allah.
Ay ya, yine giymedi.
Evet.
Hadi hadi.
Allah, o da girmedi. Ama renklerimizi söyleyelim anneciğim. Toplarımızın renklerini, olur mu?
Kırmızı.
Evet, kırmızı top geliyor arkadaşlar. Allah, o da girmedi.
Mavi top.
Mavi top geliyor. Allah.
Kır, yeşil top.
Yeşil top geliyor. Hop.
<laughs>
Bakalım hangi top girecek?
Bakayım hangisi?
Allah, o da olmadı.
İki tane topumuz, iki tane top. Önce sarı gidiyor.
Sarı geliyor arkadaşlar. O da girmedi anneciğim.
Umarım kırmızı.
Oley!
Dur, dur, dur düzelteyim.
Aferin sana. Düzelt anneciğim. Aferin sana.
Birazcık yamuk oldu. Şimdi, şimdi iki top.
Evet.
İki tane kırmızı.
Hadi bakalım. Allah, girmedi. O da girmedi.
Anne dur, onu da düzelteyim.
Düzelt anneciğim.
Hmm. Şimdi devam ediyoruz oyunumuza, değil mi?
Şimdi mavi. Evet.
Mavi top geliyor. Hadi bakalım. Allah, girmedi o da.
İkisi, ye, kırmızı top, yeşil top.
Evet. Allah. Hop.
Bunlar burada dursun tabakta. Hmm, şimdi saçma yapacağım.
Yere koyma annem. Yerden alması zor oluyor. Masanın oraya koy, koltuğun üstüne.
Anne.
Yerde zor oluyor anneciğim. Eğilme sürekli.
Ben saçma yapacağım.
Evet. Tamam.
Yumurtayı koyacağım. İçine hemen bakıyorum. Kıt.
Hangi renk çıktı?
Sayı.
Sarı mı anneciğim?
Evet.
Aa, önce rengine bak. Bu yeşil değil mi?
Evet.
Evet anneciğim. Şimdi hangi renk?
Sayı.
Evet. Hop. O da girmedi. Son beş topumuzu soktuk.
Ve topumu bir, iki, üç, dört, dört.
iki, üç.
İki tane giymiş.
Evet.
Ah, ama bunlar giymedi.
Bakalım. Allah, o da girmedi.
İki, anne dur, bunları düzelteyim.
Düzelt anneciğim.
İkisi de yamuldu.
Evet, yamuldular. Şöyle düzeltelim onları. Hı. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet, bakalım. Geliyor. Hop. Oley.
Oley!
Aferin sana.
Ama buna giymeyecek mi?
Girecek, hepsine sokmaya çalışacaksın işte anneciğim.
Dur bunu alayım.
Onu alırsan top yere düşer. Ya da al hadi, hadi sen bilirsin.
Anne, ama buraya gitmez mi?
Anne. Tamam. İstersen biraz geri al logoları.
İyi oldu.
Logoları biraz geri alalım böyle. Bak böyle yapalım. Belki böyle girebilir, olur mu? Hı.
Anne koltuğa koy.
Hadi bakalım, devam ediyoruz. Oyunumuz devam ediyor arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz.
Allah, tam giriyordu, çıktı.
Tam giyiyordu çıktı.
Evet. Geliyor. Allah, o da girmedi.
Şimdi kırmızı. Kırmızı.
Ay. <laughs> Bakalım hangisi girecek? Merakla bekliyoruz.
Maya, merakla bekliyoruz.
Evet anneciğim. Hop. Allah.
Ay ya yine gitti.
Allah, o da giriyordu ya. Tüh.
Tüh. Ay.
Hop. Ama hangi bardak boşsa o tarafa doğru at anneciğim. Hangi bardakta top yoksa onu at.
Aa, onda yok, gördüm.
Evet, ona hizala, ona at.
Onu izlerim.
Evet, işte öyle. Heh. Hop. Ay giriyordu Mithatcan, gitti ya.
Son giyiyordu ya.
Vallahi giriyordu anneciğim. Ah, o da girmedi.
Bunlar geçen neden giymiyor?
İşte başarmayı yapacağız. Bakalım başarabileceğiz mi?
Bunlar başardı. O, onlara alkış yapayım.
Evet, onları başardın. Onlar gir. Evet, onlara alkış yap.
Ama onlar kazanmadı.
Evet, şimdi onları sen yapmaya çalışacaksın.
Neden bunlar artık böyle?
Bilmiyorum.
Neden böyle artık bunlar? Şimdi.
Geliyor. Belki girecek o. Allah, o da girmedi.
Ama şu an yüz tane topumuz kaldı.
Evet, hadi.
Ay bu da giymedi. Umarım bu giyer. Yeşil top basayım.
Hop. Çok hızlı atma annem.
O da
Çok hızlı atıyorsun, dışarı gidiyor anneciğim. Oley, gördün mü? Aferin sana.
bakayım.
Girdi.
Aa, bunlar giymeyi başardı.
Evet, onlar girdi. Hadi koş bakalım karşıya.
Bir tane. Dur yavaş atayım yoksa düşer.
Ay, hangisi boşsa onu at anneciğim, olur mu?
Oyun. Ay gördüm.
Bardak.
O, bakayım o buz mu?
İki tane, üç tane boş kaldı.
Ah, buz buz.
Evet, üç tane boş kaldı anneciğim.
Bu da buz.
Evet, üç tane bardak.
Dur yavaş atayım dur.
Evet anne, aferin sana, at. Ay, herhalde bu girecek anneciğim. Allah ya. <laughs>
Ay ay ya. Dursun.
Tamam, onlar kalsın annem, onlar kalsın. Onlar ellemene gerek yok.
Umarım düşer. Düşer düşer.
Evet, hadi bakalım. Allah, tam giriyordu anneciğim ya. Kaçtı.
Kastı ya.
Evet ya, kaçtı. Şimdi üç tane kaldı.
Anne sanki araba yolu.
Evet. Hadi bakalım.
Sanki araba yolu ya.
Geliyor. Olmadı. Tekrar.
Bunu sen de ne?
Hayır, sen oynuyorsun, ben seni çekiyorum anneciğim.
İki. En dur topumuzu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tane.
Yedi tane mi var?
Yedi tane.
Tamam anneciğim.
Hani iki top.
Evet, geliyor. Allah, yavaş atsaydın giriyordu anneciğim. O da giriyordu, kaçtı.
Hı, hadi bakalım. Başaracağız. Son üç tanemiz kaldı anneciğim.
Sonuçta be, sonuçta.
Ay çıktı ya.
Hadi ya.
Evet geliyor.
Hadi.
Çok hızlı atıyorsun ya anneciğim. Gir, girmiyor. Yavaş at aşkım. Yavaş yavaş. Ay olmadı.
Yavaş yavaş atıyorum, sonra olmuyor.
Evet ama başarabilirsin. Sen yapabilirsin anneciğim. Hadi bakalım.
Hangi kazanacak? Bir, iki, üç. İki tane kalmış. Ana, bana bak.
Evet. Hadi anneciğim.
Hadi. Son toplar gitti be.
Bakalım. Hop olmadı ya.
Son gitti be.
Evet ya. Giriyordu.
Giriyordu aslında.
Bardağı nişan al anneciğim. Bardak hangi boşsa onu al.
Dur üfleyeyim.
Of üfleyerek geliyor. Aha.
Aa, ya çok çok.
Oley! Çak. Aferin sana. Üfleyerek soktun ya. Harika ya, harikasın sen.
Ay bunlar başardı.
Evet, son iki tanemiz kaldı anneciğim.
Ama bu, bunlar boş kaldı.
Evet, şimdi onlara sokmaya çalışacaksın. Hadi bakalım.
Hadi bakayım. <laughs> Çok heyecanlıyım ya.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok heyecanlı benim oğluşum ya.
Dur yine üflüyorum.
Hadi bakalım şimdi ne tarafta boşsa oraya yap, tamam mı annem? Üfleyerek geliyor top. Vay, böyle daha çabuk girdi ya.
Ya.
Evet, üfledin girdi anneciğim. Aferin sana ya.
Bunlar başardı sonunda.
Evet, son bir tanemiz kaldı. Evet annem.
Onları alkış.
Alkış onlara. Hadi şimdi bir tane kaldı. Bakalım ona nasıl girecek.
Bakayım üfleyecek yine. Bakayım.
Allah girmedi.
Üfleyecek daha güzeldi.
Evet anne. Bu tarafa doğru yapman lazım ama bak. Yanlış tarafa üflüyorsun ya ondan anneciğim. Bak bu taraftaki boş, bu tarafa doğru üfleyeceksin. Geliyor. Ay kaldı. Geliyor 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 bakalım. Allah girmedi.
Dur.
Evet aynen anneciğim. Aynen aşkım. Aynen aynen. Allah olmadı.
Bunlar gider mi oluyor acaba?
Olacak anneciğim. Bak o kadar soktuk. Tom, son bir tanemiz kaldı anneciğim.
Ben duyayım.
Karşıdan at, bu taraftan köşeden. Bu taraftan köşeden at. Evet anneciğim. Son bir tanemiz kaldı değil mi?
Evet.
Aferin sana ya. Hadi bakalım. Başlayalım.
Böyle.
Üf, geliyor. Belki girecek o.
Erkek.
Allah girmedi ya. Kaçtı yine.
Şimdi, şimdi, şimdi bu ne?
Tamam, ben onu dene, belki girer.
Kahverengi.
Siyah ve beyaz.
Siyah beyaz.
Evet anneciğim, siyahla beyaz. Ama bak bu tarafa atmalısın. Bardak bu tarafta ya anneciğim. O ağır top olduğu için girmez. Bunu alalım. Bu tarafa doğru at anneciğim. Hı. Hı. Aha, ay giriyordu az kalsın. Hadi bakalım. Hop olmadı.
Yine olmadı.
Bu tarafa doğru yapacaksın anneciğim, bu tarafa.
Ay ya bir tane yoga düşürdü.
Bir tane düştü. Olsun, bir şey olmaz anneciğim. Kafana dikkat et. Evet. Hadi.
Bu, bunlar neden biraz böyle?
Annem bak bu köşeye git. Köşeden böylemesine at. O köşeye git. Köşeye git anneciğim.
Ay buradan buradan.
Tamam oradan at. Fark etmez. Hadi. Allah ya, geri döndü.
Geri döndü ya. O zaman
Aa, öyle olmaz ama biraz ileriden ama mızıkçılık yapmak yok. Evet. Allah, o da girmedi.
bir tane yoga düştü.
Logoyu düzeltelim ama logomuzu düzeltelim. Oradan top düşer çünkü.
Oluyor o zaman. Buradan çok güzel.
Evet anneciğim. Oradan aşağı düşmesin diye koydum ya. Çok yaşa. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Köşeden atayım.
O ay giriyordu çıktı ya. <laughs> Evet ya, aslında giriyordu kaçtı.
Geliyor aslında geliyor kastı be. Neden bunlar böyle birazcık
Evet, ay kaldı orada.
ayayım.
Al onu.
Ayayım giyecekti. Bu da gideyim.
Evet. Tamam o kalsın annem koltuğun.
O zaman onu ayacağım.
Sonra alırız aşkım. Koltuğun altına gitme.
Sen ayamazsın, ben ayacağım.
Evet sen alabiliyorsun. Hadi bakalım. Evet oradan at anneciğim. Oradan. O köşeden at.
Tamam buradan.
O köşeden at anneciğim.
Ama buradan gidersen sonra düşer.
Böylemesine gidecek.
Tamam böyle misine gidiyor.
Öyle olmaz ama çok yakından atıyorsun anneciğim. Böyle oradan köşeden atacaksın. Köşeden at anneciğim, köşeden.
Ama tamam buldum.
Evet oradan, evet oradan atacaksın annem. Heh. Aferin bak. Allah giriyordu ya. Tekrar. E, işte oradan at, tamam mı?
Neden bunlar birazcık böyle?
Allah olmadı anneciğim.
Tamam, tamam. Aa, yine olmadı be, yine olmadı.
Ay olmadı yine ya. Evet. Yine olmadı ya.
Birazcık.
Tamam öyle at hadi.
Dur.
Allah. Ay <laughs> orada kaldı. Logolarımız düştü. Onları koyalım tekrardan.
Tekrardan.
Evet, topumuz yere düşmesin anneciğim. Hı.
Tamam peki.
Hı hı. Hadi bakalım başlıyoruz.
Başla.
Hadi devam. E, ay kaldı orada. Üfle annem, üfle. Üfle.
Anam.
Yakından üfle, yakından. Yakından üfle annem, yakından. Gel yakına, gel yakına, gel yakına, gel. Hadi, hadi başarabilirsin, hadi.
Gülme mi gitti?
<laughs> Gümüm geldi.
He gülme. <laughs>
<laughs> Ay Allah'ım ya. Hadi bakalım. Üfle. Üfle, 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 üfle. Aa olmadı. Tekrardan.
Tekrardan.
Evet olmadı ya. Girmedi.
Olmadı ya, olmadı.
Öyle yaparsan yere düşer işte. Öyle yapmaman gerekiyor annem.
İkisini. Hadi be, hadi be.
Hı. Hadi. Evet üfle annem, üfle. Oley! Yaptık. Başardık.
Bir tane yoga düşürdü.
Olsun. Hadi gel şimdi videomuzu kapatalım.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.